Merhaba sevgili izleyiciler, bir Her Daim Hareket programıyla daha karşınızdayız. Yine sizlere evimden sesleniyorum. Karantina günlerinde, evde kapanma günlerinde evdeki sporumuzu aksatmıyoruz. Yine sizler için bugün muhteşem bir bölüm hazırladım. Sizler de ekranlarınız başında hazırsanız hiç vakit kaybetmeden başlıyoruz. Bugün yapacağımız egzersiz serisinde iç bacaklarımızı çalıştıracağız. Evde çok fazla yürüme imkanımız olmuyor. Bacak kaslarımızı çok fazla çalıştırma imkanımız olmuyor. O nedenle sizler için iç bacaklarımızı çalıştırabileceğimiz bir egzersiz serisi hazırladım. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeyelim. Hemen pozisyonumuzu alalım. Bacaklarımızı V şeklinde açıyoruz. Omuz genişliğinin biraz daha fazlasında olacak bacaklarımız. V pozisyonundayız ve kollarımızı belimize koyduktan sonra squat'a geçiyoruz. Tam olarak kalçanızı geriye doğru oturtmanız gerekiyor. Sanki arkanızda bir sandalye varmış gibi oturma pozisyonuna geçtikten sonra zaten yaklaşık beş tekrardan sonra iç bacaklarınız titremeye başlayacak. Dengemizi kaybetmiyoruz. Nefes alıp vermeye devam ediyoruz. Karnımızda aynı şekilde hareket yaparken sıkmamız gerekiyor karın kaslarımızı. Titremeler başladı bende. Ve son kez. Şimdi bu egzersizi yine önceki egzersizlerimizde olduğu gibi on beş tekrar ve üç set halinde yapabilirsiniz. Günlük hayatımızda hiç olmazsa yürüyüş yapma imkanımız oluyor. Evde olduğumuz dönemlerde bu imkanımızı da kaybediyoruz maalesef. Yine sağlığımızı da kaybetmemek için bu egzersizleri sizler de evinizde deneyebilirsiniz. İkinci egzersizimizle devam edelim. Yine bacaklarımızı omuz genişliğinden biraz daha fazla açıyoruz. Yine V şeklinde bacaklarımız. Squat oturduk. Tek tek topuklarımızı yerden kaldıracağız. Özellikle bu egzersizi yaparken Dengede durmaya özen gösterin. Eğer dengenizi sağlayamıyorsanız yanınıza bir sandalye alabilirsiniz ya da koltuğunuzdan, duvardan destek alabilirsiniz. Titriyor. Son beş, dört, üç, iki, bir ve tamamladık. Bu egzersizimizde on beş tekrar ve üç set halinde yapacağız. Aralarda onar saniye, on beşer saniye dinlenme molaları verebilirsiniz. İki egzersizde bile bende terlemeler başladı. Oldukça zorlanacağınız ancak bacak kaslarınızı çalıştırabileceğiniz egzersizlere devam ediyoruz. Üçüncü egzersizimize geçiyoruz. Şimdi yapacağımız egzersiz aslında geçtiğimiz haftalarda da yapmıştık. Hemen hafif bir squat'a oturuyoruz. Tam squat yapmıyoruz. Sadece diz kapaklarınızın parmak uçlarınızı geçmediğinden emin olmanızı isteyeceğim sizden. Yine sırtımız dik ve tek tek bacaklarımızı yana doğru açıp tekrar squat'ta başlangıç pozisyonumuza geri dönüyoruz. Bu hareketlerde aslında dayanıklılığınız ne kadar fazlaysa core bölgenizin güçlü olduğunun göstergesi. Karın kaslarımız özellikle tüm vücudumuzu taşıyor. Sizin de böylelikle dayanıklılığınız artmış oluyor. Dizimizi düzelttik. Tekrar squat'a indik. Yine bu egzersizde de beş tekrardan sonra bacaklarınızda titremeler hissedebilirsiniz. beş, dört, üç, iki, bir ve düzeldik. Yine bu egzersizi on beş tekrar ve üç set halinde yapabilirsiniz. Yanmaları sizin kadar ben de hissediyorum. Hiç merak etmeyin. Şimdi dördüncü egzersizimize geçtik. Yine hafif squat'a oturduk. Elimizi belimize koyduk ve tek tek biraz bacaklarımızı açabiliriz. Tek tek süzülerek yan tarafa doğru kayacağız ve tekrar başlangıç pozisyonuna döneceğiz. Dilerseniz biraz daha fazla açabilirsiniz. Zaten bu pozisyonda beş saniye bile kalmanız bacaklarınızın titremesine neden olacaktır. Dizlerimizi düzeltiyoruz ve diğer yana doğru kayıyoruz. Hafif topuklarınızı yerden kaldırabilirsiniz.
Her iki dizimiz de kırık olduğunda squat pozisyonunda olmamız gerekiyor. Son beş, dört, üç, iki ve bir. Yine bu egzersizi yapmanız halinde iç bacaklarınız oldukça fazla yanacak. Sonrasında esneme egzersizleri yapabilirsiniz. Özellikle bacak kaslarınızı rahatlatmak için sıradaki egzersizimizle devam edelim. Sıradaki egzersizimiz biraz daha kolay olacak. Önceki yaptığımız egzersizlere göre sadece yapmanız gereken bacaklarınızı omuz genişliğinde açmak olacak. İçeri doğru alıp çapraza doğru uzatıyoruz bacağımızı, yana doğru açıyoruz. Tekrar dengede durmaya dikkat edin. Duvardan destek alabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken nokta içe doğru çok fazla kaldırmaya çalışmak, dışa doğru çok açmanızda bir önem arz etmiyor. Eğer ki desteğe ihtiyacınız varsa duvardan, sandalyeden, koltuğunuzdan destek alabilirsiniz. Yine diğer tarafa da yapıyorum. Bacağınızı içe doğru sallamanız gerekiyor. Son beş, dört, üç, iki, bir. Yine bu egzersizi on beş tekrar ve üç set halinde yapabilirsiniz. Sıradaki egzersizimizle devam ediyoruz. Şimdi yerde olacağız. Şimdi yere uzandık. Bel boşluğumuzu kapattık. Kollarımız iki yanda. Masa pozisyonuna geliyoruz. Sadece yapmamız gereken şey iki bacağımızı iki yana doğru açmak. Dilerseniz bacaklarınızı, ayaklarınızı bir araya getirebilirsiniz. Sadece üst bacaklarınızı açmaya çalışabilirsiniz. Eğer bunda zorlanıyorsanız her iki bacağınızı da yana doğru açabilirsiniz. Nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. İç bacak kaslarımız yanmaya başladı. Açabildiğiniz yere kadar, çok zorlamanızı istemiyorum. Özellikle kasık bölgenizde Sorun varsa, ağrı, sızı hissediyorsanız hareketi çok zorlamadan da yapabilirsiniz. Hiç yapmaya da bilirsiniz. Sizin tercihinize bağlı. Son beş, dört, üç, iki ve bir. Yine bu egzersizi on beş tekrar ve üç set halinde yapabilirsiniz. Özellikle beş tekrardan sonra hem yer çekimine karşı koyduğunuz için hem de bacaklarınızı iki yana açmakta zorlandığınız için bacak kaslarınız daha fazla çalışmaya başlayacak. Sıradaki egzersizimizle devam ediyoruz. Sevgili izleyiciler, egzersizlerimize devam ediyoruz. Hemen yere uzandık. Şimdi yapacağımız egzersiz biraz zorlayabilir sizleri. Dilerseniz bu egzersizi herhangi bir sorununuz, probleminiz varsa vücudunuzda yapmayabilirsiniz. Kollarımızı yana aldık. Bir dizimiz kırık, diğer bacağımızı yukarı doğru kaldırıyoruz ve kalçamızı hafifçe yerden kaldırıyoruz. Bacağımız yukarıda ve hafifçe aşağı indiriyoruz. Yere değdirmeden tekrar yukarı kaldırıyoruz. Hem yerdeki bacağımız hem de havadaki bacağımız aynı şekilde iç bacaklarımız yanmaya başlayacak. Yere değdirmiyoruz. Kalçamız havada. Son beş, dört, üç, iki ve bir. Yavaşça kalçamızı yere koyduk. Aynı şekilde bacağımızı da. Bu egzersizi dediğim gibi yaparken özellikle arka bacak kaslarınızda sorun, ağrı, sızı hissediyorsanız hareketi tamamen bırakmanız gerekiyor. Bacaklarımıza, bacak kaslarımıza zarar vermek istemiyoruz. Sadece hareketi doğru yaptığımız takdirde, herhangi bir sıkıntı olmadığı takdirde bunu devam ettirebilirsiniz. Ee, yine bu egzersizi biraz tekrar sayısını düşürebilirsiniz. sekiz, on, on iki yapabilirsiniz. üç set yapmanız gerekiyor. Özellikle iç bacak kaslarınızın yanması, çalışması için. Sıradaki egzersizimizde yine yerdeyiz. Bir bacağımız yerde kalacak, diğer bacağımızı havaya kaldırdık. Kalçamız yerde, bel boşluğumuzu kapattık. Tek yapmamız gereken yerdeki bacağımıza, yani sağ bacağımıza kalçamızın desteğiyle bacağımızı yukarı doğru itmek.
Parmak ucunuzu kendinize doğru çekebilirsiniz. Böyle olduğu takdirde üst bacak, ön bacak kaslarınız da yanmaya başlayacak. Son beş, dört, üç, iki ve son. Yine aynı şekilde bir önceki egzersizimizde olduğu gibi herhangi bir ağrısızlığı hissediyorsanız son iki egzersizinizi yapmamayı tercih edebilirsiniz. Bu sizin vücudunuza bağlı bir şey. Nasıl hissediyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Yine bu egzersizi yapmak isteyenler için sekiz, on, on iki tekrarla bir seti tamamlamanız mümkün. Sevgili izleyiciler, bu bölümümüzde iç bacak kaslarımızı çalıştırdık. Dilerseniz bacaklarımızı biraz rahatlatalım. Birkaç esneme egzersiziyle bölümümüze son verelim. Hemen bacaklarınızı öne doğru uzatmanızı istiyorum. Sırtımız dik. Öne doğru uzandık. Tek tek bacaklarımızı kendimize doğru hafifçe çekiyoruz. Ve tekrar serbest bırakıyoruz. Hızını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Birkaç tekrardan sonra parmak uçlarınızı kendinize doğru çekiyorsunuz ve ileri doğru itiyorsunuz. Yine bu egzersizde birkaç tekrar yaptıktan sonra bağdaş kurar gibi ayak topuklarımızı, tabanlarımızı birleştiriyoruz ve dirseklerimizi dizimize koyup iki yana doğru açıyoruz. Ne kadar açabilirseniz, kendinizi çok zorlamanızı istemiyorum. Amacımız esneme egzersizleri yapmak ve bacak kaslarımızı rahatlatmak. Açabildiğimiz yere kadar ve serbest bıraktık. Tekrar serbest bıraktık. Yine aynı şekilde bir bacağımızı, ayağımızı dizimizin yanına getiriyoruz. Ve öne doğru kapanıyoruz. Dilerseniz parmak ucunuzdan da tutabilirsiniz. Ve diğer bacağımız da aynı şekilde.
Ve böylelikle egzersizlerimizi esneme hareketlerimizle birlikte tamamlamış olduk. Sevgili izleyiciler, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Evlerde kalmaya, sağlığımıza dikkat etmeye devam ediyoruz. Sizler de sağlığınızı bir nebze de olsa sporla tamamlayabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.